Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çekilişin arkadaşlar sonucunu belirleyeceğiz. Şu anda arkadaşlar bütün isimleri yazdım. Şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar Alp BS ben değilim. Onu ilk baştan söyleyeyim. Başka birisi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, bir dakika, hata yapmışım, pardon. Şurada kopyalayarak yaptım şöyle. Evet şöyle, pardon arkadaşlar, yanlış yapmışım. Tamam şöyle. Evet böyle. Düzgün mü? Tamam. Oldu arkadaşlar. Artık şöyle arkadaşlar. Şimdi artık başlatalım. Like atın, abone olun. Çekilişi başlat diyorum. Vay, kim kazanacak? Kim? Kim? Legend Kartal. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şu anlık kayıtı kapatıyorum. Bay bay.